Ben her şeyi düzelteceğim. Bu kanal belki bir yapı kanalıdır. Bildiğiniz şeyleri çekiyorsundur. Ama YouTube'da bir şey fark ettim. Ya benim kanalımın partisi bir Emir ve Ahmet var burada. Ama ben yokum. Tabii ki buradayım ben. Ama size bir şey söyleyeyim. Ben maceralarıma atılırken bir gün macerama atılmayı fark ettim. Atılmamayı. O gün de burada. Gelin göstereyim.
Kimsenin canını
Ya burada birinci ödülü alıyorum. Maceraya atılmıyorum. Arkadaşlar ben aslında siz benim canım ailemsiniz. Yani çocuklar bu videoya geçin, gençler bu videoya gelin. Yani sizin gücünüzle ben sizin şeylerle ben memnun şeyleri yapıyorum. Siz de bana teşekkür ederseniz bir yani. Ha, ekstra kanala girek. Mesela Eroni. Niye ben koydun profil resmini şeyine? Söyle, söyle. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Her şey düzeltme vakti geldi ama siz hala uğraşıyorsunuz ya. Neyse arkadaşlar. Ben yurt dışında değilim arkadaşlar. Hatta videolarımın hepsi yurt dışında değil. Kendi videomda. Zaten şey gitsen peki. Zaten Anvert'le biz yapıyoruz sadece. Başka tüm YouTuber'lar gitti. Tüm YouTuber'lar. Ama gençler hala bu bizim Türk çiğ köfteye geliyor, yemek yiyor, kanalı gösteriyorlar. Neyse.
Bir Spotify'dan dinlemelere bakalım. Çünkü biz Spotify'dan şeyi dinliyoruz. Ama burada bir sorun var. Hata var. Niye biz buradan şarkı yapamıyoruz arkadaşlar? Bak, bak. Şarkı yapamıyoruz arkadaşlar. O yüzden biz bunun sorunu çözmemiz lazım. İlk önce şuraya giriyoruz. Might. Çıktık. Şimdi de Instagram'a giriyoruz. Niye giriyoruz arkadaşlar? Çünkü burada benim diye kanal var burada. Gelelim. Burada en çok izlenen video bu belki. Kara kedi geleceğin aramıza. 30 sonrasında arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Yani bizim üçüncü tane kanallar. Öğrenci.
Bilmezdim sen.
Evet arkadaşlar öyle. Bakalım. Genellikle kendi videolarımı atacağım kanala. Ben bu, ben bu, ben. <laughs> Başka yok, tamam. Lan isim koyacağım daha, dur. Ben yeniden mi yapacağım şunu? En çok beğendim. Sil şunu. Sil şunu. Tamam.
Tamam ya. Tamam. Adam E T Metin Özsakin. O sakin. A. Buraya genellikle şey videolar atacağım, Minecraft videoları. Minecraft eklenirse Instagram'a. Neyse ben bilmiyorum. Arkadaşlar. <coughs> Oyunlar hepsi burada. Bir şey söyleyeyim ki. Şu an şurada çekiyorum. Haziran 27. Şu an arkadaşlar biliyorsunuz ki Suat Çavuş öldü. O yüzden biz de sokağa çıkmıyoruz. Hiçbir yere gitmiyoruz. Sadece evde boş boş oturuyoruz. Bu neden? Neyse. Bakalım. Evet. Benim Instagram'daki kanalım yok mu artık? Bak. Ya hala mı? Neyse. Bay bay arkadaşlar. Bugünkü videomuz çok uzun olmadı. Çünkü ben hastayım. Kusacağım arkadaşlar.